Merhaba. İstiklal Marşı. Bir milletin bağımsızlık aşkının bütün olumsuzluklara rağmen göstermiş olduğu kahramanlığın, milli değerleri ve idealleri etrafında bir araya gelmiş milletin azim ve kararlılığını gösterdiği ve bunun mısralara geçmiş hali. İstiklal Marşı bir milletin milli mutabakat metni. Merhum milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy tarafından kaleme alınan on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde okunarak kabul edilen İstiklal Marşı'nın kabulünün yüz birinci yıl dönümündeyiz. O dönem ülkemize sırtlanlar gibi saldıran emperyal devletlere karşı milletimizin göstermiş olduğu azim ve kararlılık bugün de devam etmekte ve bu azim ve kararlılık bundan sonraki nesiller tarafından da eminim ki sürdürülecektir. Milli şairimiz İstiklal Marşı'nı kaleme alan Mehmet Akif Ersoy'u saygı ve rahmetle anıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.